Canım sağ olasın. Yoğun.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Salihli'ye ziyarette bulundu. Başkan Ergün'ü ağırlayan Salihli Belediye Başkanı Zeki Kayda, ziyaretten duyduğu memnuniyeti şöyle ifade etti.
Sizleri burada görmekten mutlu olduk. 30 Mart'tan sonraki ziyaretten sonra ilk kez Salihli'mize geldiniz. SALİHLİ'miz sizleri özledi.
Doğru.
Bizler de özledik. Ramazan'dan önce bir program yaptık. Sizin sağlık sorunuzdan dolayı ertelenmişti. Araya Ramazan mübarek ay girdi. Nasip bugüneymiş.
Salihli ziyaretini gecikmeli de olsa gerçekleştirdiğini dile getiren Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün de şunları söyledi.
Hem Ramazan sebebi hem Soma yaşadığımız üzüntülü bir süreç.
Tabii, o da var.
Ondan sonra da bayramın girmesi biraz sarktı bugünleri.
Evet.
Ama geç de olsa biz Salihli'deyiz. Salihli'nin tabii ki 30 Mart'ta yapılan seçimlerdeki bize vermiş olduğu hem şahsıma Büyükşehir'de hem de Salihli Belediyesi olarak sizlerin şahsınıza ve diğer meclis üyesi arkadaşlara verdiği desteği söylemekle, laf söylemekle bir şey olmuyor. Sonuçta verilen destekler için ben her şeyden önce Salihli halkına çok teşekkür ediyorum. En büyük desteği Salihli'den gördüm. Bunu da bir kere daha ifade edeyim.